SİLAHTARAĞA'DA KORKUTAN YANGIN, paniğe kapılıp ağladılar. Çorlu Silahtarağa'da apartmanın bitişiğindeki tahta barakada başlayan yangın binanın dış cephesine sıçradı. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken, bazı vatandaşlar apartmanda bulunan kediler nedeniyle paniğe kapılıp ağladı.
Merkez 74 110, Çerkezköy yolu, Üniversite Kavşağı ilerisi Çerkezköy.
Anne, apartmanın içine sigortalardan
Başarıya Mahallesi Atatürk Bulvarı'ndaki yürüyen rafları içindeki tartışma konusu olumsuz. Gerekli bilgilendirme yaptık, biz buradan normal geçtik. 112 anlaşıldı.
Sonra bir baktım
Allah razı olsun.
Evden gördük. Ben gelinime gittim. Sonra bir baktım zannettim benim ev. Çocuklarımı kaldırdım. Direkt sularla elttim. Çocukları elttim. Suyu söndürdük. Kedileri de kurtardık. Kediler için içeriye gidiyorlar. O kadar ölüyorlar kediler için. Gel, gel.